Evet, otuz Mart iki bin on dört mahalli idari seçimler olacak, yerel seçimler olacak. Biz derneğimizde bu konuyla alakalı bir proje de geliştirdik. Bunu önümüzdeki hafta kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz.
Evet.
Bu vasıtayla da ilk defa sizin burada ben bu projeyi de paylaşayım, müsaade ederseniz.
Evet. Tabii ki.
Biz her mahalleden, Kayseri'de yaşayan her ilçesinin, her kesimden ve her mahallesinden kendi mahallesinde yapılmasını istediği her ne varsa, aklında ne proje varsa onu bize getirmesini istiyoruz. Kayseri'deki hemşehri kardeşlerimizden, arkadaşlarımızdan, abilerimizden ve biz bu projeleri değerlendirip otuz Mart iki bin on dört seçimden sonraki koltuğa oturacak belediye başkanımıza kim olursa bu projeleri Kayseri Genç Girişimciler Derneği olarak sunup oradaki projelerin yapılması konusunda takipçisi olacağımızı söylüyoruz.
Evet. Evet.
Bizim önümüzdeki bir projemiz de bunlardan bir tanesi. Biz gençler olarak da şunu da düşünüyoruz. Artık baktığımızda şimdi Haseki Başkan belki alınabilir ama ilk başkan olduğunda ben on beş yaşındaydım. Şu an otuz üç yaşındayım, on sekiz yıldır o koltukta.
Evet.
Artık insan ömrüne de baktığımızda ortalama altmış yılsa üçte bir tanesini koltukta geçirmiş. Biraz önce aksakallılar da dedik. Artık aksakallı olma zamanının da geldiğini düşünüyorum.
Ee, tabii yani bunu